Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık bir üç ay önce bir video çekmiştim. Nelere yatırım yapıyorum? Hisse yatırımını mantıklı buluyorum yoksa fon yatırımını mantıklı mı buluyorum hakkında bir video yayınlamıştım. Ve bunun üzerinden üç ay geçti ve üç aylık süreçte yanlış hatırlamıyorsam eski videomdaki portföyüm altmış bin T L iken şu an yüz bin T L çıkardım ve Borsa İstanbul şu an hala açık. Bugün günlerden iki Ekim iki bin yirmi beş, saat on altı kırk sekiz, kırk bin T L daha üzerine ekleme yaptım portföyümün bu süreçte. Çalıştığım süreç boyunca portföyüme sürekli eklemeler yapıyorum. Bugünkü videonun konusu aslında portföyümün son hali, önceki video ile bir kıyaslama gibi bir şey yapacağım. Aynı zamanda E, nelere yatırım yaptım bu süreçte, yani yatırım stratejim nasıl ilerledi, bunları paylaşacağım sizlerle. E, kanala abone olup videoyu beğendiyseniz ve e, yararlı bulduysanız videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da yine e, tartışabiliriz yatırım hakkında konuları. E, uzun zaman sonra bir video çekiyorum. O yüzden biraz e, yanlışlıklarım, e, hatalarım olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. E, portföyümün son haline gelecek olursak e, portföydeki değişiklikleri şöyle size aktarmak istiyorum. İlk öncelikle e, önceki videoda da dediğim gibi fon portföyünü, yani fon yatırımını hisse yatırımına daha mantıklı bulduğumu söylemiştim. E, bu konuda hala aynı fikrim. O yüzden e, şöyle bir stratejiyle ilerledim. Hisse yatırımlarımı biraz daha azaltıp, yani kârda olduğum yatırımları bozdum. E, bu yatırımları yavaşça e, fon yatırımlarına yatırmaya başladım. Önceki videodaki fon portföyüm toplam üç bin iken şu an kırk beş bin T L'ye kadar çıkarttım. Tabii bunu hisse portföyünden fon portföyüne doğru taşıdım. E, Tüpraş yatırımım biraz e, bayağı bir artış gösterdi. Tüpraş'ta zarardaydım. E, Tüpraş yatırımım yüzde otuz beşe yakın bir karla ilerliyor. E, Doğuş Otomotiv'de bir zararım var yüzde on iki. E, Türk Traktör yine aynı şekilde. Şu an bu iki hisse çok iyi bir alım trendinde bu arada. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama yani grafiğini de incelerseniz eğer siz de anlayabilirsiniz. Onun dışında Coca-Cola yatırımım sürüyor. Bunları bozmadım. Tabii ki bunlar zararda olduğu için bunları bozmadım. Ama kâra geçtiğimde, ufak bir kâra geçtiğimde bu yatırımlarımı da bozup yatırım fonlarına yatırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Reeder'da bir zararım var. E, portföyümün zaten en zararlı <laughs> yatırımı Reeder yatırımı. Zoren e, yine aynı şekilde yüzde on beşlik bir zarar. Koç Holding ve Şok Marketlerde de yüzde on üçe yakın bir zarar. Yani yüzde on üçlük bir zararım var.
E, bu süreçte dediğim gibi hisse yatırımlarımı fon yatırımlarına kaydırdım. E, şöyle göstereyim. Petrol fonunda on sekiz bin üç yüz T L param var. E, I V Y, blockchain, e, Bitcoin, Ethereum vesaire coinlerin olduğu bir e, blockchain fonu. T G E emtia fonu sekiz bin dört yüz ellide burada bir param var. I D H BIST yüz dışı şirketler. I I H hisse portföyüm. E, bu şu anki yatırım stratejimde zaten I I H yani hisse portföyünü büyütmeye yönelik bir strateji yapıyorum. E, Borsa İstanbul'un biraz daha yani yükseleceğini düşündüğüm için. Onun, ondan sonra Z D Z, R T G, M J K gibi gibi fonlara yatırım yaptım ve e, en çok kar olan yatırımlarımda en az para var. Yani bu şekilde biraz üzücü tabii. Ama en azından tecrübe oldu. Parayı biraz daha eşit dağıtmam gerektiğini öğrendim. Yani bu yatırım portföyünde. E, bu şekilde portföyümü şekillendirdim arkadaşlar. E, dediğim gibi daha çok fon yatırımlarına yatırım yapmak istiyorum. Yani şey hisseden ziyade fonlara kaydırıyorum. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.